Sabah akşam pompalarım.
Bir organ olmasa olmak isteseydin.
Penis olmak daha isterdim.
Niye ne ne olacak yani?
Abi ne olacak?
Diyelim ki penis oldun, ne yapacaksın?
Kamışı ıslatacağım.
Kamış ıslatacaksın.
Evet.
Ne yaparsın mesela?
Ne yaparım? Yalama yıkama yaparım.
Yalama yakama.
Fitil atarım, ateş dindiririm.
O kadar.
Ağrı keserim. Ne yaparım işte? Fırça yaparım, badana yaparım, boya yaparım.
Oo.
Zenci olmak istemediği için, zencinin dalgası büyük olduğu için kadınlar ortanca şeyden ıslar.
He. Öyle mi diyorsun?
Büyük olacağını ıslatacağına orta olsun ki oh desin oh desin, anladın mı baba? Boyuzunda yarak da olsun. <laughs> Agam biz roman çocuğuyuz.
Evet.
Romanlar sever. Sever yani, hasta yani.
Öyle mi diyorsun?
Sabah akşam. Bu ses çıkacak. Hocam alkışlar nerede hocam? Ee, ee, hocam. Romanlar. Varsa Allah belanızı vermesin be. <laughs>
Hadi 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 gel gel.
Hocam fitilci fitilci geldi. Al gel.
Buna da soralım mı?
Onun götünde yarak olduğu için konuşamaz.
Nasıl konuşamaz?
Çünkü patlıcan onu patlıcan. Haydi şunu patlıcana bay. Haydi patlıcan. Patlıcana bay. Haydi bakayım patlıcan.